Merhaba. Bugünkü videoda kendimizi ya da başkalarını değerlendirirken nelere dikkat etmeliyiz ona değinmek istiyorum. Çünkü gerek depresyonun gelişiminde gerekse anksiyete bozukluklarının, kaygı bozukluklarının seyrinde değerlendirme kusurlarının çok önemli bir yer tuttuğunu düşünüyorum. Danışanlarımla yaptığım görüşmelerde şöyle bir kanaat ediniyorum genelde. Kıyas yeteneği, kendimizi değerlendirirken neleri referans aldığımızı konuşurken hocam kendimizi başkalarıyla kıyaslamak doğru mu gibi bir cümleyle çok sık karşılaşıyorum. Kıyastan kastımız birisi ise, tek bir kişiye sabitse bu kıyas, onunla yarışmaksa, onu sadece referans almaksa evet yanlış. Biz diyoruz mesela ergenlerin ebeveynlerine sakın çocuklarınızı işte yakınlarınızla, akrabanızın çocuklarıyla, komşularınızın, arkadaşlarınızın çocuklarıyla kıyaslamayın diyoruz. Bu doğru, bunu yapmayın tabii. Ama bir referansa da ihtiyacımız var. Benzer koşullardaki insanların ne düzeyde olduğunu da anlamamız lazım. Yani çocuğumuzu atıyorum sürekli Emre'yle, sürekli Aysel'le kıyaslamak tabii ki doğru değil. Ama sınıfında genelde kaçıncı sıralarda olduğunu, başarı sıralamasının hangi dilimde olduğunu bilmemiz ki önemli. Ya da kendimizi bir öğretmeniz diyelim ki sürekli filanca öğretmenle kıyaslamamız doğru değil. Ama bizimle benzer koşullara sahip öğretmenlerin ortalamasıyla kıyaslamamız doğru olacaktır. Yani biz bir öğretmen olarak başarımızı değerlendirirken diyelim ki sınıfımızın ortalaması yüz üzerinden seksen iki olsun ve biz beş yıllık bir öğretmen olalım. yirmi beş yıllık bir öğretmenle kıyaslayıp onunkinin seksen beş olduğunu gördüğünde kendimizi başarısız hissetmemiz çok doğru değil. Çünkü o öğretmenin kıdem farkını değerlendirmeye katmamış oluyoruz. Ya da ne bileyim bir konuda bir maddi yardımda bulunurken kendi yaptığımız yardımı çok küçümsemek doğru olmaz. Kendi gelirimize oran oranıyla diğer insanların gelirlerine olan oranlarını kıyaslamak belki daha doğru olacaktır. Onun için kıyaslama parametrelerimizi iyi seçmek gerekiyor. Ama kıyaslama yapmadan, karşılaştırma yapmadan da çok sağlıklı referanslara ulaşamayız diye düşünüyorum. Dolayısıyla doğru değerlendirme yapabilmek için kendimiz hakkında bazı kıyas mekanizmalarını özellikle ve önemli olarak izafiyeti, göreceliği de kullanarak değerlendirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde çoğunlukla olan o, kendimizi olduğumuzdan daha değersiz, daha önemsiz görürüz. Evet, bir diğer ucu da olduğumuzdan daha değerli, bazı narsistik bozukluklara yol açacak düzeyde görmemiz ama bu az oluyor. Daha çok olan kendimizi olduğumuzdan daha aşağıda görmemize sebep oluyor. Lütfen kıyas alışkanlığını ama doğru parametrelerle ve doğru referanslarla yapmayı sürdürelim. Kendimize de iyi bakalım. Sağlıklı günler diliyorum.